Gene yemek oyunu 3'ünü yapacağız.
Ekmeğimi ver, ekmeğimi ver hadi.
Bir dakika, pişireceğim ekmeği. Ekmek suyu yapacağım.
Dostum ekmek suyu da nedir? Sen ne yaptığını sanıyorsun böyle?
Ben içine bir şey katayım mı tuz?
Ekmeğe tuz olur evet. Geri döndüm. Bu restoran iyi sayılırdı. O yüzden geldim geri.
Tamam efendim. Oh, tuzladık. Tamam efendim, suyunuzu yapalım.
O kızarmış ekmek çok sıcak.
Nereye üflüyorsunuz ya?
Seni hiç alakadar etmez dostum.
Ekmek suyu içinde bir şey ister misiniz?
Bilmem ister miyim?
Hadi.
Hiçbir şey istemiyorum dostum.
Tamam.
Sal bakalım. Oo, güzel duruyor. Ver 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 içeyim ver. Hüp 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 hüp. Oo müthiş bu, çok sevdim. Ver ver ver.
Ekmek suyu nasıl seviyorsun?
Ekmek suyu müthiş abi. Üf.
Tavsiye biraz ağzın açılsın bence.
Bayıldım. Geçen bana armut suyu yapmıştın, çok güzeldi.
Alın.
Oo dostum ne yaptın sen, buna ne kattın? Geçenki müthişti.
Efendim bir şey diyeceğim ama kızmayın.
Çok kötüyse dövebilirim.
Birkaç tane sos yaptım. Şimdi hiçbir şey eklemeden yapacağım.
Bir daha eklersen seni bitiririm dostum. Kafamdaki tencereyi alır senin kafana fırlatırım, tamam mı?
Bakın hiçbir şey yapmadım, hızlıca getirdim, alın.
Ha hadi bakalım. Oo işte gerçek tat. Hadi bakayım.
Karpuz suyu ister misiniz?
Bir daha öyle şeyler yapma, seni bitiririm evlat.
Karpuz suyu ister misiniz?
Ananas suyu ver bana.
Bir de çilek suyu olur mu yanına çilek?
Olur. Çabuk ol.
Tamam.
Hadi.
Efendim durun koydum. Pişir. Ha, değişik bir renk oldu.
Nerede kaldı?
Ya tamam oldu.
Artistlenme. Değişik duruyor bakalım. Ya bak bunda da ne lan böyle? Ne yaptın sen böyle? Öp. Niye böyle kötü bu? Öp. Ne kattın lan içine? Öp, öp.
Vallahi hiç şey katmadım. Demek ki ikisini karıştırdım mı kötü oluyor.
Yok kötü. Löp, löp, löp.
Bir de ananas suyu yapalım.
Yok bakalım nasıl olacak.
Uf, sapsarı be.
Ne yapayım?
Ya sus.
Bakalım nasıl.
Niye sevmedin ki?
Oh, dostum çok kötü. Ben sanırım ananası sevmiyormuşum dostum.
Ananas. Aynen çok güzel aslında ananas.
Ne? Lan çok kötü lan.
Ya senin ağzın armutla açılıyor bir de karpuzla açılıyor.
Oo bana bu karpuz var. Adana karpuzu zar yerim tek başıma bir. Ustam vermedin karpuzumu.
Tamam pişirelim mi?
Ver. Yok yok karpuzu direkt versen. Şimdi pişir, ondan sonra da suyunu yap. Bugün karpuz günü.
Tamam. Pişirelim. İçine bir şey.
Hayır.
Oh, pişirdik. Su mu istiyorsunuz?
Hayır hayır, şimdi direkt ver bakalım. Nam nam. Oo, oo, çok sıcakmış ama çok güzel dostum. Karpuza bayılıyorum. Bir de karpuz suyu alayım.
Ya hayır efendim ya. Bir dakika, size pilav suyu.
Pilav suyu mu? Ne yapıyorsun sen dostum? Neyin kafası bu?
İçine bol tuz katın. Sonuçta anlamaz. Beyaz olduğu için. Tamam gelecek. Az kısacak, bu bölüm gitmeyecek. Oh tamam. Geldi efendim.
Oo bakalım. Çok kötü bence. Ya bu ne böyle çok tuzlu olmuş sen var ya. Bir daha düzgün yap bak, bu son indiririm aşağı, anladın mı? Ahtapotu yemiştim sen de yarım. Lap lap lap.
Tamam. Şunu sevmiştiniz değil mi?
Değişikti dostum.
Bunu yiyin.
Hayır bırak. Tamam hadi ver, hadi ver, ver. Lap lap lap. Lap lap çok kötü lap lap. Bakalım bu nasıl?
Bu düz yenilmez ya.
Ver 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 gelir ya, ver ver ver. Lap lap lap. Oo dostum çok iyi la.
Size başka ne pişirebilirim? Her yemeği yediniz. Fırında et mi yapayım, tavada mı?
Fırında yaparsan sevineceğim oğlum.
İçine bir şey tuz isteyin.
Bayılıyorum. Hadi.
İçine bir şey.
Tuz istiyorum.
Tamam.
Tuz koysana.
Koyuyorum.
Hadi. Yeterli bence. Çok da dökme yani şimdi. Oh yeah, oh yeah.
Tamam.
Bak.
Tamam oldu. Cızır cızır sesi var ya. Iskarella.
Dostum bu ızgarayla mı bana bunu verdin? Çok sıcak ya.
Neyse başka? Ne istiyorsunuz?
Dostum benim tek istediğim şey mantar laba laba lam.
Ne? Neyse ben sana bir şeyler hazırlayacağım. Ha.
Evet dostum bana mantar. Hadi bakalım.
Ekmek ister misin?
Yok.
Mantar.
Daha mantar ekmek veriyor. Mantar dedim.
Hepsini ye.
Ne yapıyorsun sen? Ya, lap, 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 çok iyi la.
Tamam şimdi
Mantar dedim. Onu nasıl oradan kaldır. Kaldır onu nasıl?
yemiyorsun ki.
Kaldır dedim. Kaldır onu nasıl oradan. Mantarın da tadını sevmedim. Mantar istiyordum. Tadı kötü, niye böyle bu? Kalitesiz mantar mı aldın yoksa sen? Ha?
Hayır.
Yemin et şimdi. Brr.
Almadım.
Neden öyle tadı böyle pakistan mısın?
Bir dakika size bir şeyler yapıyorum.
Brr. O geçen bana ahtapot yapmıştın ya. Tek başıma yediğim ahtapot kadar iyi değildi evet ama orta sayılır yani. Oo tavuk ya.
Şöyle.
Şimdi sapsarı yaptık. Şundan da simsiyah yapalım. Efendim ahtapotun rengi kırmızı çıktı.
Ne yaptın lan sen ahtapota? Çilek falan mı koydun? Kirazlı ahtapot.
Bu yok. Bu tavuktu.
Oo, kirazlı tavuk.
Bir dakika efendim. Hı, tamam. Şunu için.
Bu da ne böyle? Samra ne yaptın? Acı ekşi hepsi karışık, iğrenç.
Bir kere daha için.
Bak da bir de içiriyoruz la. Yok çok kötü la. Hiç sevmem ben.
Tamam bir dakika. Demek şeyini kaçırdık. Dur bunu bayıltmamız lazım. Bunu da götüreceğiz. O yüzden gitmesi için çok şey katmamız lazım. Kaç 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 kaç. Çünkü diğerinin aslında bayılması lazımdı ama.
Dostum niye bu kadar uzun sürdü? Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Çabuk.
Tamam. Getirdim.
Oo, yine kırmızı. Kırmızı ahtapot. Her şey kırmızı yahu. Oo dostum çok kötü yine. Ne yapıyorsun? Bak gideceğim ama yeter artık. Çok kötü.
Tam bir dakika, size özel bir içecek. Efendim et suyu.
Oo, yeni içeceğim gelmiş yahu. Ver de deneyeyim. Çok meraklıyım ha. Lan yine çok kötü.
Alın.
Oo yeah. Çok kötü bebek.
Heh, şimdi. Hadi bakalım.
Son kez bir şey daha kötü yaparsam buradan gideceğim dostum. Kararımı değiştireceğim. Orası çok kötü bir yer olmuş sanırım ya.
Tamam.
Nedir yani?
Efendim. Heh, tamam. Durun efendim, hazırlıyoruz. Hazır hazır hazır. Efendim geliyor birazdan.
Ne yapayım? Şaka şaka getir.
Hazır.
Senin yaptığın her şey de kırmızı oluyor ha. Ver bana. Wow, çok kötü. Hop, bayıldım lan. Lan sen ne yaptın böyle? En sonunda beni bayılttın. Sen pis adam. Lap, bırak ben gideyim. Lan bak daha zorla açılıyor lan.
<laughs>
Lan bıraksana ben. Lap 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 lap. Sen arkadaşa şikayet edeceğim. Kafandaki tencereyi ye kafana.
Durun. Şunu kilitleyin. Bunu kilitlemiş.
Kafan dur. Kafanda.
Kilitledim bunu. Ha şimdi burada kal, al ye.
Lan bırak lan beni kilitledin it.
<laughs>
Senin ağzına tüküreceğim. Terbiyesiz herif. Sen terbiyesiz bir adamsın. Terbiyesiz.
Neyse hadi sen git.
Bırak beni. Sen herkese şikayet edeceğim.
Kafanda kırarım bu bardağı.
Ben tencereyi kafasına. Sen atarım. Laks. Aa bayıldı. Haha bayıldı. İndirdim onu. İşte bu. İntikam dostum. İntikam. Kafasına attım.
Ne yapayım? <laughs>